Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Aurex geciktirici krem sitesinden sipariş vermeyi anlatacağım. Öncelikle Aurex geciktirici krem Türkiye'de ve dünyada kendini kanıtlamış, erken boşalma sorunu yaşayan erkekler için geliştirilmiş özel bir geciktirici ürün serisidir arkadaşlar. Ürün doğru kullanıldığında kullanım şekli ürünün üzerinde ve ambalajında ayrıntılı bir şekilde yazıyordur. Web sitemizde ve gerekli iletişim bilgilerimizden de bize ulaşarak ürün kullanımı ile ilgili detaylı bilgiyi de alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Google'a www.auresgeciktiricikrem.com yazdığımızda zaten karşımıza çıkan sitemiz budur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Aurex delay krem. Şimdi burada Aurex geciktirici krem butonunun altında arkadaşlar ana sayfa, ürün içeriği, ürün kullanımı, sık sorulan sorular, ödeme bildirimi ve sipariş ver butonu vardır. Buradan sipariş ver butonunu bastığımızda arkadaşlar karşımıza böyle bir ekran çıkacaktır. Gördüğünüz gibi ürün, buradan bir ürünü seçiyorsunuz. Ödeme yöntemi arkadaşlar seçiyorsunuz. Adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Mail adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar buraya, geçerli bir mail adresinizi. Daha sonra iletişim bilgilerinizi yazıyorsunuz arkadaşlar buraya. Daha sonra sayfayı alta doğru gelerek siparişin sorunsuz size iletilmesi için açık adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. İşte buradan hangi ilde olduğunuzu, hangi ilde aradığınızı, atıyorum mesela Bursa, hangi ilçe olduğunu buradan yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan mesela daha sonra siparişle ilgili herhangi bir notunuz varsa onu yazıyorsunuz. Burada geçerli bir kodu yazıyorsunuz. Burada olan güvenlik kodunu. Daha sonra da siparişi ver butonuna basarak buradan arkadaşlar siparişi tamamlıyorsunuz. Şimdiden herkese iyi kullanımlar dileklerimizle. Herkese iyi günler arkadaşlar.